Bir zamanlar tepelerin arasında yer alan şirin bir köyde Lily adında meraklı bir çocuk yaşardı. Güneşli bir günde yakınlardaki büyülü ormanı keşfederken Lily, parlak gümüş kürklü yaralı bir geyik yavrusu keşfetti. Lily, nazik elleriyle geyik yavrusunun yaralarıyla ilgilendi ve büyülü yaratık minnettarlıkla ona ormanın dilini anlama yeteneğini bahşetti. Birlikte olağanüstü maceralara atıldılar, gizemleri açığa çıkardılar ve bir zamanlar gizli olan diyara uyum getirdiler. Mevsimler değiştikçe arkadaşlıkları da değişti ve kırılmaz bir bağa dönüştü. Denemeler ve zaferlerle Lily ve Gümüş Geyik yavrusu, şefkat ve dostluğun büyüsünün her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini kanıtladılar ve ormanı sonsuza kadar büyüleyici hikayelerinden etkilenmiş halde bıraktılar. Ve böylece hikayeleri, kadim ağaçlar arasında fısıldanan bir efsaneye dönüştü ve onu duyan herkesin kalplerinde nezaket uyandırdı.